Tam olarak nereden doğduğunu gerçekten bilmiyorum. Ama biraz üzerinde düşünürsem ve araştırırsam mutlaka bulurum. Fakat bir e, art niyet var gibi geliyor bana. Sıradan insana böyle büyük misyonlar yüklemek. Yani trafikte gördüğün her türlü yanlışa müdahale et, sokakta gördüğün her şeye müdahale et, insanları düzelt, insanlardan sorumlusun vesaire. Şimdi arkadaşlar, daha önce trafikte neden insanlarla kavga etmemeliyiz diye bir video da çekmiştim. İzleyenler olmuştur. Yani biz sınırlı varlığımızla sekiz milyar insan içerisindeki tekil halimizle neyi düzeltebiliriz Allah aşkına? Diyor ki bize, sistem diyelim ona artık. Diyor ki trafikte diyor birini işte kırmızıda geçerken görürsen ona mutlaka bir uyarıda bulun. Ee, ya da ne bileyim işte birisi çöpünü sokağa atıyorsa mutlaka ona söyle. Yani tamam, hassas olalım, ee, bir şeyleri düzeltmeye çalışalım da arkadaşlar bir tane ömrümüz var. Ve insan herhangi bir konuda hassasiyet göstermeye başlayınca ömrünü ona vakfetmeli. Yani bizim bir tane zevkimiz, hobimiz, kendimize ait zamanımız olmayacak mı? Biz her şeyi düzeltme makinesi miyiz? Kaldı ki bu tür bu tür insanları düşündüğünüzde, yani düşünün eşine şiddet uyguluyor, sonra araya giren insanı da öldürüyor. Ne bileyim, trafikte sizi hiç ilgilendirmediğini doğrudan düşündüğünüz işte bir yanlışlık yapıyor. Hani sizin önünüze kırmıyor da başkasının önüne kırıyor. İşte kavga ediyor, işte kırmızıda geçiyor, radara giriyor, hızlı sürüyor falan. Tehlikeli sürüyor. E siz de küçük bir uyarıda bulunuyorsunuz. Yani dayak mı yemezsiniz, bıçak mı yemezsiniz, kurşun mu yemezsiniz, hasım mı toplamazsınız? Bunları bilmiyorsunuz ki. Yani biz kişisel küçük varlığımızla büyük sorunlar karşısında acayip şeyler yapabilecek insanlar gibi kendimize anlatılıyoruz. Sanki biz böyle evde suyu biraz az kullanınca küresel ısınmayı bitireceğiz. Ne bileyim, benzinli araç yerine elektrikliye geçince dünyayı kurtaracağız. Arkadaşlar bunlar devletlerin, hükümetlerin alması gereken kararlardır. Kolluk kuvvetleri dahil elinde bir sürü maddi manevi imkan var. Biz kişisel olarak ne yaparsak yapalım bunları çözemeyiz. Kendi hayatımızı e, belki yok ederiz ya da kendimizi zor duruma sokarız. Bu insanın önüne kurulmuş bir tuzak gibi görünüyor bana. Hassas olmayalım demiyorum ama her şeyi çözebileceğimizi de düşünmemize gerek yok bence.